Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Blackpink TikTok videoları izliyorum. 2'yi çekiyoruz. Şimdi Blackpink'in değil şey videolarını izleyeceğim. Başka fan hesaplarının yaptığı videoları izleyeceğim. Şimdi hemen açayım. Bence gayet güzel arkadaşlar. Bu da sadece Lisa'nın yaptığı. Arkadaşlar bu da diğer bir fan hesabı. Şimdi giriyorum bir videoya. Burada Jisoo. Burada Lisa. Burada Rose. Yine burada hepsi böyle güzel bir video olmuş. Fotoğraflarını koymuş. Arkadaşlar bunların tutturmalarına bayılıyorum ya. Bence çok güzel olmuş arkadaşlar. Bence bu video çok güzel olmuş arkadaşlar. Şu an internet bir şey oldu anlamadım. Bir şey oldu. Bu video açılmadı. Arkadaşlar bu video hoşuma gitti bayağı. Bu güzelmiş. Bu güzel. Nasıl?
Sizi lanet fakirler. Ben Netflix siz kanal 7. Sülalenizi satın almıştı. Çocuklar. Babam
Gerçek mantıklı yani. Bunu izledik galiba diğer videomda. Bu da direkt dans.
Güzel. Güzel. Güzel gayet. Arkadaşlar. Gayet güzel videolar aslında. Burada uçak geçiyor. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Sesi birazcık az geliyor olabilir. Bence gayet güzel videoları varmış bunun. Burada bir sürü fan hesabı var ama hepsine bakamayacağımız için burada gerçek hesap var. Hepsine bakamayacağımız için şimdi değiştiriyorum. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar bir de ben bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar TikTok hesabım Blackpink Jennie Fan 0'ı takip ederseniz çok sevinirim. Ve aynı zamanda da arkadaşımın kanalı LPS Blink TV'de takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda kendi Blackpink videolarımı çıkaracağım. Görüşürüz.